Herkes bir acayip. Herkes bir tuhaf. Seviyorum dedim her şey hallolur zannediyorlar. Aşk maşk falan. Kime ne faydası olmuş bugüne kadar? Hep aynı şey. Seversin, biter. Ayrılırsın. Sonra bir daha seversin, yine biter, yine ayrılırsın. Hep aynı terane.
Ayrılmayan yok mu?
Bilmiyorum. Ben görmedim. Canın yanar devamlı. Hep bir huzursuzluk. Kıskançlık, münakaşa. Hep aynı şeyler. Neyse ne. Niye anlatıyorum ki, kafanı şişirdim, kusura bakma.
Kim yaptı sana bunu?
Neyi bana kim yaptı?
Yani bir hikayem var belli. Biri seni aşka fena küstürmüş. O kim? Yani onu soruyorum.